Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi karar alacağız dediği normalleşme sürecine nasıl geçilecek? Koronavirüsü tedbirleri kapsamında getirilen yasaklar bir Mart'tan itibaren kademeli olarak kaldırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, pazartesi günü yapılacak kabine toplantısını işaret etmesinin ardından normalleşme ile ilgili bazı detaylar netleşti. Buna göre tedbirler için iller iki hafta izlenecek ve risk durumu değişen kentlerde yeni kararlar alınacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, normalleşme takvimi ile ilgili yeni kararların pazartesi günü kabine toplantısından sonra açıklanacağını söyledi. Erdoğan, Cuma namazı sonrası gazetecilere yaptığı açıklamada, Bilim Kurulu çalışmaları pazartesi kabinenin önüne gelecek. Biz de müzakeresini yapacağız. Mutasyonun hangi illerde ne durumda olduğuna ilişkin Sağlık Bakanımız sunumunu yapacak. Lokantalarla ilgili neler yapmamız gerekir, ne gibi adımlar atarız, otellere varıncaya kadar pazartesi günü kabine toplantısında karar alacağız dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Perşembe günkü Bilim Kurulu toplantısının ardından tam kapanma gibi bir durum düşünmüyoruz ama vaka sayılarının arttığını görüyoruz. Mutasyonun bazı bölgelerde etkisini göstermeye başladığını gözlemliyoruz. Bulaşıcılığın daha da arttığını çok rahat söyleyebiliriz diye konuştu. Koca, cumartesi günü yaptığı Twitter paylaşımındaysa yerinde karar dönemiyle kademeli normalleşeceğiz. bir Mart itibariyle süreç belirlenen kriterler çerçevesinde dört risk seviyesinde valilerimizin başkanlığındaki il hıfzı sıhha kurullarımızla başlayacak ifadelerini kullanmıştı. Bakan Koca geçtiğimiz hafta normalleşme takviminin nasıl uygulanacağı ve illerin risk durumuna göre nasıl sınıflandırılacağı hakkında detayları paylaşmıştı. Buna göre iller vaka sayılarının nüfuslarına oranı doğrultusunda düşük riskli, orta riskli, yüksek riskli ve çok yüksek riskli olarak sınıflandırılacak. yüz binde onun altında vaka görülen iller düşük riskli, yüz binde on bir otuz beş arası vaka olan iller orta riskli, yüz binde otuz altı yüz arası vaka bulunan iller yüksek riskli, yüz binde yüzün üstünde vaka seyri görülen illerse çok yüksek riskli olarak belirlenecek. Düşük riskli iller mavi, orta risk sarı, yüksek risk turuncu, çok yüksek risk kırmızı ile gösterilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi karar alacağız dediği normalleşme sürecine nasıl geçilecek? Her il kendi durumunu görerek tedbirleri değerlendirecek ve o ilde yaşayanların kısıtlamalar hakkında önceden bilgilendirilmesi sağlanacak. Sağlık Bakanı Koca'nın paylaştığı detaylara göre il bazında vaka sayıları haftalık olarak yayımlanacak. Tedbirlerin değiştirilip değiştirilmemesi ise iki haftada bir gözden geçirilecek. Örneğin yüksek riskten çok yüksek risk kategorisine geçen bir il, ek kısıtlamaların geleceğini önceden bilecek. İl bazında restoranların ve hizmet sektörünün açılıp açılmayacağı, sokağa çıkma kısıtlamalarının nasıl uygulanacağı bu verilerden takip edilebilecek.